Acil gelin dediniz, geldim. Bu kadar aciliyeti olan nedir Nermin Hanım?
Ne olduğunu ben de bilmiyorum Sevda Hanım. Ama özellikle sizin de bulunmanızı istediler.
Efendim, beklediğiniz misafirler geldi.
Gelsinler.
Ne demek Uygar çıktı Kurt Bey? Ben kendi ellerimle yakalayıp teslim ettim size.
Ali.
Cinayet silahıyla teslim ettim Kurt Bey.
Bak Ali, o silah cinayet silahı değilmiş. Balistik rapor da bunu doğruladı.
Nasıl olur bu?
Yani anlayacağın babanı ben öldürmedim. Aylarca haksız yere yattım içeride.
Yalan. Yalan söylüyor. Sen babamın katilisin pislik herif!
Durun yapmayın lütfen, sakin olun. Sevda!
Katil! Katilsin pislik herif!
Sevda!
Babamın katilisin! Katilsin pislik herif! Nasıl bıraktılar seni?
Sakin ol diyorum. Ben bir şey yapmadım karıcığım. Zaten katil çoktan teslim oldu.
Bir de karıcığım diyor ya, bir de karıcığım diyor!
Sevda sakin ol. Ben böyle bir şey yapar mıyım ha? Sevdiğim kadının babasını öldürebilir miyim? Kendi aşkıma ihanet eder miyim ben?
Ya aşk diyor utanmadan. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Boşayın. Boşayın beni bu adamdan, boşayın, bir şey yapın. Bir dakika bile evli kalmak istemiyorum.
O iş o kadar kolay olmayacak Sevda Hanım. Çünkü ben seni hala çok seviyorum. Senden asla boşanmayacağım.
Seni nasıl serbest bıraktılar ki?
Arkasında kim var Kurt Bey?
Ali, söylediğim gibi o elinden aldığın silah cinayet silahı değilmiş.
Sen de buna inandın yani, öyle mi?
Ya benim inanıp inanmamam hiç önemli değil. Doğru olan şu anda Uygar dışarıda.
Sizce inandı mı?